iki. Yuva. Dişi kurt ile tek göz iki gün kadar yerlilerin kampının çevresinde oyalandılar. Tek göz korku ve endişe içinde olsa da kamp dişi kurtu cezbediyor, oradan ayrılmak bilmiyordu. Ama bir sabah havadan bir elin tüfeğine uzandığı haberinin gerilimini hissedince ve bir kurşun tek gözün başının on santim uzağındaki ağaca saplanınca hiç tereddüt etmeden ve kuvvetli bir koşuyla kendileriyle tehlike arasına epeyce mesafe koydular. Fazla gitmediler, birkaç gün yol aldılar. Dişi kurdun aradığı şeyi bulma ihtiyacı artık zorunlu bir hale almıştı. Ağırlaşmıştı, koşabiliyordu ama çok yavaştı. Bir keresinde bir tavşanı kovalarlarken normalde kolayca kapabileceği avını bıraktı ve yere yatıp dinlendi. Tek göz yanına gidip burnuyla nazikçe boynuna dokunduğunda onu öyle bir ısırdı ki tek göz eşinin dişlerinden kaçmak için sırt üstü yere yatıp komik komik şekillere soktu kendini. Dişi kurt her zamankinden çok daha huysuz ve aksiyken tek göz her zamankinden çok daha sabırlı ve özenliydi. Sonunda aradığını buldu. Yazları Mackenzie nehrine dökülen ama o sırada yatağındaki kayalara kadar donmuş, kaynağından nehre döküldüğü noktaya dek kaskatı kesilmiş, bembeyaz bir küçük dere boyunca birkaç kilometre yukarıda yamaçtaydılar. Tek göz epey ilerideydi. Dişi kurtsa yukarıdan suya doğru çıkıntı yapmış yüksek dere yamacına rastladığında arkada bitkin halde koşuyordu. Hemen dönüp üzerine çıktı. Bahar fırtınalarının yağmurlarıyla oluşan taşkınlar ve eriyen kar suları dere kenarını aşındırmış, toprağın arasında ince bir yarıktan girilebilen küçük bir mağarayı açığa çıkarmıştı. Dişi kurt mağaranın ağzında durup dikkatle duvarı inceledi. Sonra iki taraf boyunca duvarın sert temellerinin yumuşak toprakla birleştiği yeri gözden geçirdi. Dönüp ince yarıktan içeri girdi. Bir metre kadar çömelerek yürümek zorundaydı. Sonra duvarlar genişleyip yükseliyor ve yaklaşık iki metre çapında yuvarlak bir oda haline geliyordu. Tavansa başının biraz üzerindeydi. Kuru ve rahat bir yerdi. Dişi kurt büyük bir özenle ini incelerken tek gözde dönüp gelmiş, girişte durup sabırla onu izliyordu. Dişi kurt başını yere eğdi. Burnunu bir araya getirdiği ayaklarına doğru indirip bu noktanın etrafında birkaç kez döndü. Sonra neredeyse homurtu sayılabilecek bir sesle bitap vaziyette iç çekti. Vücudunu kıvırdı, bacaklarını gevşetti ve kafası girişe bakacak şekilde yere çöktü. Tek göz kulaklarını ona doğru dikmiş bakıyor ve gülümsüyordu. Dişi kurt dışarıdan gelen beyaz ışıkta onun güzel duygularla sallanan kuyruğunun tüylü şeklini seçebiliyordu.
Dişi kurdun kulakları anlık bir hareketle kıvrılarak dik ve keskin hatlarını kaybedip geriye yattı. Ağzı açıktı. Dili huzurlu bir şekilde dışarı sarkmıştı. Bu haliyle mutlu ve tatmin olduğunu ifade ediyordu. Tek göz acıkmıştı. İnin girişine yatıp uyudu ama rahatsız bir uykuydu bu. Sık sık uyanıp karların üzerinde pırıl pırıl kendini gösteren Nisan güneşine dikiyordu kulaklarını. Akan suyun gizli şırıltılarının belli belirsiz fısıltıları kulağına gelince hemen gözlerini açıp dikkatle dinliyordu. Güneş geri dönmüştü ve uyanan bütün kuzey toprakları tek gözü çağırıyordu. Hayat kıpır kıpırdı. Havada bir bahar hissi, karın altında canlanan hayatın, ağacın içinde yürüyen öz suyun, buzdan prangasını çatlatıp birdenbire açılan tomurcuğun müjdesi vardı. Tek göz dişisine endişeli bakışlar attı ama o hiç de kalkacağa benzemiyordu. Dışarı baktı. Yarım düzine ispinoz kuşu pır pır diye geçtiler önünden. Şöyle bir davranıp kalkmaya niyetlendi ama sonra dönüp dişi kurda baktı ve tekrar yatıp kestirmeye başladı. Kısa ve keskin bir çığlık geldi kulağına. Patisiyle uykulu uykulu bir iki kere burnunu kaşıdı, sonra uyandı. Burnunun tam ucunda bir sivrisinek havada vızıldayıp duruyordu. Bütün kış boyunca kuru bir ağacın içinde donmuş halde yatmış, şimdi güneşle beraber buzları çözülünce dışarı fırlamış yetişkin bir sivrisinekti. Artık dünyanın çağrısına karşı koyamıyordu. Üstelik açtı da. Tek göz sürünerek dişi kurdun yanına gidip kalkması için onu ikna etmek istedi. Ama öteki ona hırlamaktan başka bir cevap vermeyince tek göz de dışarı, berrak gün ışığına yalnız çıktı ve ayaklarının altındaki karın yumuşadığını, hareketin zorlaştığını fark etti. Ağaçların gölgesinde güneşten korunduğu için karı hala sert ve billur gibi duran nehir yatağına indi. Sekiz saat boyunca dolaşıp karanlık bastıktan sonra döndüğünde gittiğinden daha açtı. Bir av bulmuş ama yakalayamamıştı. Üstünde yürüdüğü buz kırılıp karların ve suların içine yuvarlanınca her zamanki hafifliğiyle buzun üzerinde etrafı kolaçan eden tavşanı kaçırmıştı. Ani bir kuşku dalgasıyla inin ağzında kala kaldı. İçeriden cılız, tuhaf sesler geliyordu. Dişi kurdun değildi ama bir şekilde tanıdıktı bu sesler. Dikkatle sürünerek inin girişinden içeri yöneldiği anda dişi kurttan gelen uyarıcı bir hırlamayla karşılandı. Biraz aklı karıştı ama bu uyarıya uyarak daha ileri gitmedi. Bir yandan da içeriden gelen sesleri merakla dinliyordu. Cılız, boğuk ciyaklamalar, inlemeler. Dişi kurt uzak durması için sinirli bir şekilde uyarınca o da kıvrılıp inin girişinde uyudu. Sabah loş ışık yuvayı aydınlattığında uzaktan aşina olduğu o tuhaf seslerin nereden geldiğini görmek için tekrar yaklaştı.
Dişi kurdun uyarıcı hırlamasında yeni bir ton vardı bu kez. Kıskançlık vardı. Saygılı bir mesafede durmaya özen gösterdi. Yine de gördü onları. Dişi kurdun boylu boyunca uzanan vücudunun altına ve bacaklarının arasına sığınmış, zayıf, yardıma muhtaç, gözleri henüz açılmamış, ağlar gibi incecik sesler çıkaran beş küçücük hayat. Şaşırdı. Uzun ve başarılı hayatında ilk kez başına gelmiyordu bu. Daha önce de çok kez olmuştu ama her seferinde sanki ilk kez olmuş gibi şaşırmıştı. Dişi kurt endişeyle ona bakıyordu. Alçak bir sesle sık sık homurdanıyor ve tek gözün biraz fazlaca yaklaştığını düşündüğü anda o homurtu sert bir hırlamaya dönüşüyordu. Dişi kurt daha önce böyle bir deneyim yaşamamıştı. Hafızasında kayıtlı bir şey yoktu ama bütün anne kurtların tecrübesinin kaynağı olan içgüdüsü, yeni doğmuş ve muhtaç durumda olan yavrularını yiyen baba kurtların olduğunu sokmuştu belleğine. Güçlü bir korku olarak kendini gösteren ve tek gözün kendi yavrularını daha yakından incelemesini engellemesini sağlayan şey işte buydu. Oysa herhangi bir tehlike söz konusu değildi. Yaşlı tek göz başka bir dürtünün zorlamasını hissediyordu ki bu da dişi kurttaki içgüdünün karşıtı olarak bütün baba kurtlardan ona geçen dürtüydü. Ne hissettiğini sorgulamadı veya içinden geçenler kafasını bulandırmadı. Çünkü öyle hissediyordu. Varoluşunun dokusunda vardı ve yeni ailesine sırtını dönüp yuvadan çıkıp bulunduğu bölgede av peşine düşerek bu içgüdüye boyun eğmesi dünyanın en doğal şeyiydi. Yuvanın sekiz on kilometre uzağında dere çatallanıyor, kolları dağların arasından akacak şekilde birbirinden ayrılıyordu. Tek göz çatalın sol kolunu izlerken taze bir ize rast geldi. Kokladı. İz o kadar tazeydi ki hemen yere sinip hayvanın gözden yeni kaybolduğu yöne baktı. Sonra da hesaplı bir hareketle öteki tarafa dönüp derenin sağ kolunu izlemeye başladı. Gördüğü ayak izi kendi ayağının izinden çok daha büyüktü ve böylesi bir izin sahibinin gittiği yerde kendisine yiyecek pek bir şey çıkmayacağını biliyordu. Derenin sağ çatalı boyunca bir kilometre kadar gittikten sonra seslere duyarlı kulağına bir şey kemiren dişlerin sesi geldi. Sessizce yaklaştığında iki ayağı üzerine kalkıp ağaca dayanmış ve dişlerini ağacın kabuğuna geçirmiş bir kirpi gördü. Tek göz dikkatle ama fazla umut beslemeden yaklaştı. Gerçi şimdiye dek bu kadar kuzeyde hiç rastlamamıştı ama onları iyi bilirdi. Uzun hayatında şimdiye kadar tek bir kirpiyi bile mideye indirememişti. Ama talih veya fırsat denen bir şey olduğunu uzun zaman önce öğrenmişti ve kirpinin yakınında kaldı. Ne zaman ne olur asla bilinmezdi. Çünkü canlılar söz konusuysa olaylar bir şekilde hep farklı gelişirdi. Kirpi yuvarlanıp bir topa dönüştü. Saldırıyı karşılayacak uzun ve sivri dikenlerini dört bir yana uzattı. Gençliğinde tek göz böyle bir kirpiyi koklamak için fazla yaklaşmıştı ve dikenlerle dolu bu hareketsiz kuyruk aniden çözülüp suratına bir fiske vurmuştu.
Dikenlerden biri burnuna saplı halde kaçmış, düşene kadar haftalar boyunca alev alev yakan sızısını burnunda taşımıştı. Bu yüzden burnu kirpiden en az otuz santim uzakta, yani kuyruğu açılsa da yetişemeyeceği bir mesafede rahat bir pozisyonda yere çöktü. Tam bir sessizlik halinde bekledi. Ne zaman ne olur asla bilinmezdi. Her an her şey olabilirdi. Kirpi tekrar açılabilirdi. O zaman kirpinin savunmasız kalan yumuşak karnına ustaca bir pençe atma fırsatı doğabilirdi. Yarım saat geçtikten sonra kalktı. Hareketsiz duran dikenli topa bütün hiddetiyle gürledi ve koşarak uzaklaştı. Geçmişte kirpilerin açılması için yine böyle boş yere çok beklemişti ve artık zaman kaybetmeyecekti. Derenin sağ kolunu izlemeye devam etti. Gün ilerliyordu. Henüz çabasının ödülünü bulmuş değildi. İçinde güçlü bir babalık içgüdüsü uyanmıştı. Bir an önce et bulmalıydı. Öğleden sonra bir kar tavuğuna rastladı. Tam çalılıktan çıkarken bu yavaş kuşla yüz yüze geldi. En fazla otuz santim ötesinde bir kütüğün üzerinde duruyordu hayvan. İkisi de birbirini gördü. Kuş hemen uçmaya davrandı ama tek göz bir pençe atıp yere çalarak üstüne atladı ve havalanmak isteyen hayvan karın üzerinde kanatlarını çırpıp dururken dişlerini ona geçirdi. Dişlerinin arasında o yumuşak eti ve kırılgan kemikleri hissettiğinde doğası gereği yemeğe yeltendi önce. Ama sonra hatırladı ve ağzında kar tavuğu geri dönüp yuvaya doğru gitmeye başladı. Derenin çatalının bir kilometre kadar yukarısında her zamanki gibi büyük bir dikkat ve umutla yoldaki bütün yenilikleri izleyerek kayan bir gölgeymişçesine kadife ayaklarıyla ses çıkarmadan koşarken sabah rastladığı büyük ayak izinin yenilerini gördü. İzler kendi gittiği yolda devam ettiği için suyun kavis yaptığı her köşede onları yapana rastlamaya hazır halde takip etti. Suyun sık rastlanmadık büyük bir kavis yapmaya başladığı bir köşedeki kayanın kenarından kafasını yavaşça çıkarırken hemen yere sinmesine neden olan bir şey çarptı keskin gözlerine. İzlerin sahibi olan kocaman dişi vaşaktı bu. Günün erken saatlerinde kendisinin yaptığı gibi yere çökmüştü ve tam önünde o sımsıkı kapanmış dikenli top vardı. Tek göz eskiden kayan bir gölge ise şimdi sürünerek etrafı dolaşıp hareketsizce birbirini kollayan ikilinin rüzgar altına geçerken o gölgenin hayaletiydi. Karın içine yatıp kar tavuğunu arkasına koydu ve alçak bir ladin ağacının iğneli yapraklarının arasından önünde sahnelenen hayat oyununu izlemeye koyuldu. Bekleyen vaşak ve bekleyen kirpiydiler. Şaşmaz bir hayat iradesine sahiptiler ve işin tuhaflığı oydu ki biri için hayatın yolu ötekini yemekten, öteki için hayatın yolu berikine yem olmamaktan geçiyordu. Yaşlı kurt tek göz ise gizli bir yere sinmiş, bu oyunda kendi rolünü oynuyor, talih o tuhaf, beklenmedik düşlerinden birini yapar da hayatının amacı olan avlanma konusunda kendine yardım eder belki diye bekliyordu.
Yarım saat geçti, bir saat geçti. Hiçbir şey olmadı. Dikenli top taş olmuş, vaşak mermere dönmüş, yaşlı tek göz ise ölmüştü sanki. Aslında o üç hayvan da neredeyse acı verici denecek kadar hayatın gerilimine kilitlenmişlerdi ve görünürdeki taş kesilmiş o hallerinden daha canlı oldukları anları çok seyrek yaşayabilirlerdi. Tek göz giderek artan bir şevkle hafifçe hareket ederek ilerledi. Bir şey oluyordu. Sonunda kirpi düşmanının gittiğine kanaat getirmişti. Yavaşça ve büyük dikkatle delinmez bir zırh halindeki topunu açmaya başladı. Herhangi bir şey sezmediği için heyecandan titremiyordu. Yavaş yavaş o dikenli top açıldı. Bir öğünlük yemek gibi önünde açılıveren canlı etten heyecanlanan tek göz, onu izlerken dilinin nemlendiğini, ağzının suyunun aktığını hissetti. Kirpi düşmanını fark ettiğinde daha tam olarak açılmamıştı. Vaşak o anda saldırdı. Şimşeğin çakması gibiydi darbesi. Yırtıcı kuşlar gibi kıvrık ve keskin tırnaklı pençesi, kirpinin yumuşak karnına inip yırttı ve geri geldi. Kirpi tam olarak açılmış olsaydı ya da düşmanın darbesini indireceği saniyenin onda biri kadar geç fark etseydi, pençe herhangi bir hasar görmeden geri gelecekti. Ama pençe dönerken kuyruğun yandan gelen fiskesi sivri dikenlerini batırdı ona. Her şey bir anda olmuştu. Darbe, karşı darbe, kirpinin acı içinde bağırışı ve koca kedinin hissettiği keskin bir acı ile şaşkınlıktan haykırışı. Tek göz heyecanla yerinden biraz doğruldu. Kulakları dikilmişti. Kuyruğu dümdüzdü ve hızla titreşiyordu. Vaşağın siniri tepesine çıkmıştı. Canını acıtan o şeyin üzerine vahşice atladı. Ama yaralandığı için artık daha zayıf olan ve acıyla haykırıp homurdanan kirpi de tekrar yuvarlanıp top haline gelerek kendini korumaya çalışıyordu. Ve kuyruğuyla tekrar vurunca koca kedi yine acı ve şaşkınlıkla haykırdı. Sonra da burnu dev bir iğnelik gibi dikenler içinde aksıra pıskıra geri çekildi. Pençeleriyle burnunu kaşıyor, karın içine sokarak, yapraklara, ağaçların dallarına sürterek ateş gibi yakan okları çıkarmaya uğraşıyor ve bütün bunları yaparken duyduğu acı ile korkudan deli olmuş gibi öne, arkaya, sağa sola, yukarı sıçrıyordu. Sürekli burnunu kaşıyordu vaşak. Hızlı ve şiddetli ani hareketlerle kuyruğunun ucunu etrafa vurarak elinden geleni yapıyordu. Sonra bu tuhaf hareketleri bırakıp bir dakika boyunca sakince durdu. Tek göz izliyordu. Sonra bir anda ve herhangi bir belirti vermeksizin yukarı sıçrayıp, aynı anda da o zamanki kadarki en ürkütücü ve en uzun çığlığını attığında tek göz ürpermesine ve ensesindeki kılların kabarmasına engel olamadı. Vaşak sonra yolun yukarı tarafına doğru sıçrayıp gitti. Attığı her adımda acıyla haykırıyordu. Ancak onun gürültüsü uzaklaşıp tamamen duyulmaz olduğunda tek göz ilerledi. Sanki yerdeki karların üstü tamamen yumuşacık ayağına batmaya hazır vaziyette havaya dikilmiş kirpi dikenleriyle kaplanmışçasına özenle yürüyordu.
Kirpi onun bu ilerleyişini kızgın bir haykırışla ve uzun dişlerini açıp kapatarak karşıladı. Yine top haline getirdi kendini ama artık eskisi kadar kapanamıyordu. Kasları bunu yapamayacak kadar yırtılmıştı. Karnı neredeyse yarısına kadar yarılmıştı ve feci şekilde kanıyordu. Tek göz ağzına bir ağız dolusu kanlı kar alıp çiğnedi, tattı ve yuttu. Bu kar iştahını açtı. Müthiş acıkmıştı ama tedbiri elden bırakmayacak kadar çok zaman geçirmişti bu dünyada. Bekledi. Kirpi dişlerini gıcırdatırken, homurdanırken, kimi zaman iç çekip acıyla haykırırken yere yatıp bekledi. Sonra dikenlerin yere doğru eğildiğini ve hayvanın titremeye başladığını gördü. O titreme durdu. Uzun dişler son bir kez daha açılıp kapandı. Ardından bütün dikenler tamamen yere indi. Kirpinin bedeni gevşedi ve bir daha da hareket etmedi. Sinirli, ürkek bir pençe vuruşuyla tek göz kirpiyi baştan sona yarıp ters çevirdi. Hiçbir şey olmadı. Ölmüştü. Bir süre onu iyice inceledi, sonra dişleriyle dikkatle kavradı ve kısmen kaldırıp kısmen sürükleyerek derinin aşağısına doğru götürdü. Başını yanda tutuyordu ki dikenli hayvanın üzerine ayağıyla basmasın. O anda aklına geldi. Ağzındakini bıraktı ve kar tavuğunu bıraktığı yere koştu. Hiç beklemedi. Ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu ve kar tavuğunu yiyerek bunu yerine getirdi. Sonra tekrar dönüp yükünü aldı. O günlük avının meyvesini inin içine sürükleyince dişi kurt önce eti bir inceledi. Sonra da burnunu tek göze yaklaştırıp hafifçe boynunu yaladı. Ama hemen sonraki an her zamankinden daha az sert ve tehdit etmekten ziyade özür dileyen bir hırlamayla yavrularından uzak durması için uyardı onu. Yavrularının babasından duyduğu içgüdüsel korku azalıyordu. Bir baba kurt nasıl olması gerekirse tek göz öyle davranıyor ve dişi kurdun dünyaya getirdiği taze hayatları söndürmek gibi şeytani bir arzu beslediğine dair hiçbir belirti göstermiyordu.